Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ikinci söz talebi Sayın Antmen'in. Sayın Antmen. Sayın, sizin ağır bir ithamınız oldu. Yani bir hakarete vermeden, şey yapmadan da bir cevap verdi yani. Bu da bir şey yok. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Teklifin 9. maddesiyle yeni bir kurum olarak toplayıcılık ihdas ediliyor. Uygulamada yararı olup olmayacağını göreceğiz. Umarım yandaşlara bu da bir rant kapısı haline gelmez. Değerli milletvekilleri, Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen torba, hatta çuval kanun tekliflerini görüyorduk. Ama Sanayi ve Ticaret Komisyonu gibi bir uzmanlık komisyonundan böyle bir çorba kanun teklifi geleceğini 5 yıldır hiç beklemezdik. Olmuyor sayın milletvekilleri. Bu şekilde gerçek bir yasama faaliyeti olmuyor. Kanun teklifinizde öyle maddeler var ki yazık, çok yazık. Hepimiz burada anayasaya bağlılık yemini ettik. Ama Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararına rağmen buraya bile bile anayasaya aykırı bir kanun teklifini getiriyorsunuz. Hukuken bu yapılamaz. Fakat siz yaparsınız. Çünkü sizin anayasaya, hakka, hukuka hiçbir saygınız yok. Bunu da burada gördük. Değerli milletvekilleri, 6 Ocak 2022 tarihinde limanlarımızın özelleştirme sürelerini ihale yapmadan 49 yıla tamamlayacak kanun teklifini getirdiniz. Anayasa aykırıdır dedik. Ne oldu? Anayasa Mahkemesi oy birliğiyle iptal etti ve bu maddenin, bu hükmün anayasanın 10, 13 ve 48. maddelere aykırı olduğunu açıkça hükme bağladı. İptal gerekçesi öyle böyle değil, işin esasına ilişkin ve böyle bir kanun getirilemez diyor. Şimdi siz ne yaptınız? Aynı kanun maddesini evirdiniz, çevirdiniz, tekrar önümüze getirdiniz. Peki ne oldu? Bu hüküm yine anayasanın 10, 13 ve 48. maddesine aykırı. Anayasa aykırılığı gidermediniz. Ama en önemlisi Anayasa Mahkemesi'nin bir esastan iptal kararı vermesi nedeniyle bu hüküm anayasanın 153. maddesine de açıkça aykırı oldu. Ha, bu hüküm Anayasa Mahkemesi'ne gidecek ve Anayasa Mahkemesi bu hükmü iptal edecek. Ama siz burada ne yaptınız? Liman işletmecilerine bir 15 gün süre verdiniz. Anayasa Mahkemesi iptal kararları geriye yürüyemeyeceği için iki arada bir derede limanların özelleştirilmesini ihalesiz 49 yıllığına kiralarının artırılmasını planlıyorsunuz. Arada derede bu işin bitmesini istiyorsunuz. Yapmayın. Yapmayın değerli milletvekilleri. Halkın limanlarını ihale yapmadan yabancı sermayeye deyim yerindeyse peşkeş çekmeyin. Soruyorum size, neden serbest şartlarda ihale yapmıyorsunuz? Neden ihale süresini bu şekilde uzatıyorsunuz? Neden daha çok gelir elde etmek varken mevcut işletmecilere ekstra olanaklar sağlıyorsunuz? Peki soruyorum.
Değerli milletvekilleri, sizin kendi dükkanınız olsa, eviniz olsa, içindeki kiracının daha yıllarca süresi olsa onunla yeni bir kira akdi yapar, süreyi uzatır mısınız yoksa kira süresini mi beklersiniz? Bakın değerli milletvekilleri, benim seçim bölgemde 2 tane liman var. Biz limanların değerini biliyoruz. Siz bu kanunla Mersin Limanı'nın ve Taşucu Limanı'nın özelleşme sürelerini de 19, 49 yıla tamamlayacaksınız. Yapmayın. Yapmayın sayın milletvekilleri. Limanlar babanızın malı değil. Limanlar halkın malı. Limanlar tüy bitmemiş yetimin hakkıdır. Bu hakkı ona buna yedirmeyin. Limanlara bu kadar meraklıysanız Mersin Konteyner Ana Aktarma Limanı projesi var. Gelin samimiyseniz bu projeyi yapın. Konteyner Ana Aktarma Limanı, Mersin Konteyner Ana Aktarma Limanı yapıldığı takdirde sadece Akdeniz'in değil tüm Türkiye'nin dışa açılan bir kapısı olacak ve Türkiye'ye önemli oranda döviz katacak. Ha, gerçi süreniz kalmadı. Halk iktidarınıza son verecek. Ama bizim Mersin'e sözümüz olsun. Mersin Konteyner Ana Aktarma Limanı'nı iktidarımızda inşallah biz yapacağız. Değerli milletvekilleri, teklifteki sendikalar arasında açık ayrımcılığınıza dair bir madde var. Buna ne demeli? Bakın, iktidarınıza biat etmiş sarı memur sendikalarının üye sayısını arttırmak için diğer tüm memurlara haksızlık ediyorsunuz. Allah aşkına yetmedi mi sarı sendikalarınıza kayırmanız, yetmedi mi sarı sendika üyelerini her yerde şef, müdür gibi yönetici yaptığınız, yetmedi mi KESK ve diğer size muhalif görünen sendikaları üyelerini ezdiğiniz, mobbing yaptığınız? Günahtır, kul hakkıdır. Yapmayın, etmeyin. Bir de OHAL dosyaları var. 6 yıldır OHAL komisyonu devam ediyor. 6 yıldır bu insanlara eziyet ediyorsunuz. Vallahi de billahi de yapılan bütün haksızlıklarda sizin burada etkiniz de var ve siz de buna bir nevi ortaksınız. Bakın 80-90 dosya kaldı. Nedir Allah aşkına şikayetçiye bu dosyaları teslim etmek? Bırakın 80-90 dosyada insanlar yargı...
Sözlerinizi tamamlayın.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Özetle bir çorba kanun teklifi getirdiniz. Her yerinden anayasaya aykırı, her yerinden anayasaya sadakatten ayrılmayacağımıza ettiğimiz yemine aykırı. Ben size buradan bir Nazım Hikmet'in dörtlüğüyle son kez bir şey söylemek istiyorum. Bakın, günü gelir çarh düzüne çevrilir. Günü gelir hesabınız görülür. Günü gelir suali sorulur. Beyler, bu vatana nasıl kıydınız derler size. Her birinizi saygıyla selamlıyorum.